Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir oynatma listesi oluşturuyordum. Green Card kazandıktan sonra ve vize randevusu aldığınız tarihten sonra neler yapmanız gerekiyor diye bir oynatma listem vardı. Bu oynatma listemin üçüncü videosu ve Unganlar hastane randevusu almıştım. Şimdi Unganlara yolculuk başlayacak. Onun için hazırlıklar yaptım. Yanınızda götürmeniz gereken evrakları şimdi anlatacağım sizlere. Ondan sonra da yolculuğa başlayacağım. Şimdi yanınızda ne getirmelisiniz diye onlar zaten web sitesine koyuyor. Ekstradan ben bu web sitesini sizlere açıklama kısmına bırakırım arkadaşlar. Geçerli bir pasaport istiyorlar. D S iki yüz altmış formu için onay sayfası basılı bir şekilde. Amerika konsolosluğuna gelen davetiye postası. Sonra Covid on dokuz aşı sertifikası, lütfen yazdırın ve getirin. Varsa aşı belgelerinin asılları ve tercümeleri. Öykünüzde bir hastalık varsa, kronik bir hastalığınız varsa veya önemli bir ameliyat geçirdiyseniz tıbbi belgeleriniz ve tedavi planınızın tercümesi veya psikiyatrik bir hastalığınız varsa bunların belgesini götürüyorsunuz arkadaşlar. İlaçlarınızı istemişler. Eğer kullanıyorsanız, bir probleminiz varsa. Ee, gözlük kullanıyorsanız gözünüzü yanınızda getiriniz. Anne, anneyseniz her çocuğun doğum tarihini Amerika takvim biçimde ay, gün, yıl olarak getirin diyor. Rezervasyonunuzdan en az dört gün sonra almanız gereken tıbbi randevu onay yazınızı web sayfamızdan getirebilirsiniz. Faydalı olabilir diye eklemiş. Randevu almadan önce lütfen her aile üyesi için D S iki yüz altmış formunu doldurun diyor. Ve fotoğrafınızı nezaketen çektiğimiz için fotoğraf getirmeniz zorunlu değildir. Bu web sitesinden okudum zaten hızlı bir şekilde. Bunları götürüyorsunuz arkadaşlar. Ben de şimdi hazırlık yaptım. Ee, ufak tefek hazırladığım şeyler var. İşte pasaporttur, D S formudur falan. Bunları hazırladım. Eksik olanları da çıkartacağım zaten. Şimdi yolculuğa çıkıyorum. Buradan bol şans dileyin. Umarım bir problem çıkmaz. Sadece ufak bir sağlık kontrolü şöyle, hani çoğu forum sitesinden okuduğuma göre sağlık kontrolünde aynı iş, işe başlangıç yaptığınızda bir sizden sağlık belgesi falan istiyorlar. İşte akciğer filmi çektiriyorsunuz. Bir de, e, bir probleminiz var mı yok mu onlara bakıyorlar. Bu da aynı şekilde bir aşı vuruyorlar. Önceki bulursanız aşılarınızın belgesini götürebilirsiniz. Onun dışında ge-, geçerli bir aşı şeyi var. Onları vuruyorlar. Bir de akciğer filminizi, kan testinizi alıyorlar. Ondan sonrası onu bir evrak şeklinde size veriyorlar. Bir ertesi gün olur, iki gün sonrası olur. Onu da Büyükelçiliğe götüreceğiniz evrak listesine koyuyorsunuz. Yani genel olarak bu şekilde. Ben gittiğimde daha net bir şekilde sizlere açıklayacağım. Şimdi yolculuk vakti. Arkadaşlar arabayı park ettik. Bir iki saat yolculuk oldu. Annem birazcık dinlenelim dedi. Çay falan içiyoruz şu an. Konumda annem diyor ki iki dağın arası Allah'ın belası bir yerdeyiz. Şimdi <laughs> göstereceğim. Manzara iyi ama işte iki dağın arası diyor annem. <laughs> Allah'ın belası bir yerdeyiz diyor. <laughs> Kimse yok.
Bir de karabaş var.
Ha, bir de karabaş var diyor annem. O da şurada arkadaşlar.
Kimse yok bu. Hayvancağız aç kalmış. Ufak da onu besledik. Biz de kahvaltı tarzı bir şeyler yiyoruz.
Vallahi poğaçayla çay, çay içiyoruz gibi.
Poğaça, kek, çilekli kek. Çay içiyoruz. Arkadaşlar manzaramız bu şekilde. Dayı havalandırmayı açmış önde. Hava ala ala gidiyor. Biz de yavaştan yolculuğa başlayacağız arkadaşlar. Toplanıyoruz. Küçük küçük gidiyoruz, küçük küçük. Görüşürüz. Arkadaşlar yola çıkıyoruz. Kemerleri bağlayın. Arkadan araba geliyor. Anne şunu tut. Pencereleri açalım.
Işırık.
Herkese günaydın arkadaşlar. Geldik işte Ankara'ya. Bir uyudum, dinlendim bayağı bir. Şimdi de kalktım sabah saat sekiz buçuk. Bir, bir, bir buçuk saat sonra sağlık kontrolüm var. Burada evraklarımı tamamladım. Kırtasiye gittim. İşte Covid on dokuz aşı sertifikası var. Sonra eee, göçmen vizesi yabancı kayıt başvuru onayı. Bu D S iki yüz altmışınızın onay sayfası çıkıyor. Onu çıkartmanızı istiyorlar. Bir de vize görüşmesi randevusu tarihi aldığında, vize görüşme randevu tarihi aldığınızda bir mail geliyor. O mailde çıktısını istiyorlar. Onun dışında da pasaport var. Farklı durumlarda da zaten o web sitesinde yazıyor. Şunları şunları istiyoruz eğer böyle bir durumunuz varsa diye. Onu açıklama kısmına bırakırım arkadaşlar. Şimdi otuz dört dakikalık bir yol gözüküyor. on altı kilometre. Saat zaten onda, bir buçuk saatimiz var. Yavaş yavaş gideceğim. Orada park yeri falan arayayım derken zaten saat on olur. Ufak da bir kahvaltı yaparım. Tüm gelişmeleri sizlere buradan aktaracağım arkadaşlar. Bakalım neler yaşanacak. Arkadaşlar, e, yolda da zaten şey Ungan Family Practice diye geçiyor. Bu şekilde ararsanız hızlı bir şekilde bulursunuz. E, galiba şurada Seymenler Parkı var. Hemen onun yan tarafında. Bakalım yola çıkacağız. Ankara trafiği de farklı. Bir de zaten her yeri dağ bayır. Bakalım yavaş yavaş gidelim.
Arkadaşlar arabayı park ettim. Anca park edebildim çünkü caddede hiç ara sokağa girecek yer yok. O yüzden bir tane konum bırakırım ben. Oraya bırakmaya çalışın arabanızı. Yan taraftaki otoparkı da kapatmışlar. O yüzden problem yaşayabilirsiniz. Ben iyi bir cadde bırakacağım. Araçta gelenler oraya park edebilir. Şimdi de beş dakikalık mesafe kaldı. Oraya doğru gidiyorum. Arkadaşlar burada dördüncü katta. Büyük ihtimalle gireceğim şimdi. Arkadaşlar girişi bu şekilde. Yukarıya doğru çıkıyorsunuz. üç, dört, beşinci katta işlemleri yapıyorsunuz. Şurada laboratuvar var. Üçüncü kat, dördüncü kat, beşinci kat. Kanımızı aldılar arkadaşlar. Sonra idrar testi vereceğiz. Arkadaşlar sağlık kontrolüne girdim. Bayağı bir sürdü. Yani yaklaşık bir iki saat falan sürdü. Çünkü on gibi girdim, on iki gibi çıktım. Şöyle bir durum yaşadım. Ben ilk başta zaten kontrole girdim. Ee, doktor işte sorular falan sordu. Sağa sola iğne vurdu. Vurduktan sonra işte kan tahlili, idrar tahlili onları verdim. Verdikten sonra bir de bunlar için aşağı kısmında akciğer filmi çektiler. Tekrardan üçüncü kata çıktım. Pasaportumu falan verdim. Dedi ki saat birde sağlık kontrolüne geleceksiniz. Ben dedim ekstra bir durum var herhalde falan. Gittim. İşte yemek falan yedim. Geri geldim. O zaman da arabamı park etmiştim. Dörtleri yakmıştım. Bir marketin önüne koydum. Öyle duruyordu zaten. Doktora gittim. Geri döndüm. Arabanın aküsü bitmiş. Şu an göstereceğim. Allah razı olsun, bir tane abi benimle beraber şeye gitti, benzin istasyonuna. Takviye kablosu aldık. Onunla falan şey yaptık. Arabayı şarj ettik falan, aküyü. İşte bazen başa geliyor. Böyle bir problem yaşamıştım. Dörtlü yaktım. iki saat falan oldu. Akü bitmiş. Olacağı varmış. Onunla falan uğraştım. Şimdi yeni geldim. Eve gireceğim. Olanları falan, ne yaşandı, ne oldu onları anlatacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar geldim eve. Adım adım neler yaşadım onlardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi ilk böyle Sırbistan konsolosluğuydu galiba. Onun arka tarafına doğru cadde üzerinde arabayı park ettim. Ee, o ön tarafta caddede bir hiçbir yer bulamadım otopark, ama arka kısmında varmış bu parkın hemen öbür caddesinde. Arka caddesinde bir sürü otopark yeri varmış. Ee, bilgi olarak sunayım, saatli otuz liradan da başlayan, kırk liradan da başlayan bir ücret tabirinde otoparklar bayağı mevcuttu. Onu da öğlen arasında yemeğe, yemek yemeye giderken görmüştüm.
Öğlen arası demeyeyim de sağlık kontrolünüzü tekrardan inceleyeceğiz gibi bir durum yaşandı. Ben öyle düşündüm. Beni tekrardan çağırdılar. Sağlık kontrolü için saat birde geleceksiniz demişlerdi. Ben tekrardan gittim. Öğlen yemeğimi yedim. O sıra görmüştüm o caddeyi. Bayağı yerler falan vardı. Otopark yerleri. İşte o konsolosun arka caddesinde oraya park ettim. Dörtlüleri yaktım, çıktım. O dörtlülerden, dörtlülerin yüzünden aküm bitmişti zaten. Orası ayrı bir konu. Şöyle durumlar yaşandı. İlk onunla gittim. Ee, Unganlar'da. Şöyle durum yaşanıyor. İki türlü. Bir, siz yukarıya yol, yolluyorlar. Size idrar kan tahlili veriyorlar. Sonra tekrardan aşağı iniyorsunuz. Muayene oluyorsunuz. Aşılarınız vuruluyor. Ama ben de ilk aşıları vurdu. Ben ücret ödedim. altı bin beş yüz yetmiş üç lira para ödedim. Sonra zaten orada şöyle yaşanıyor durum. Üstünüzü falan çıkartıyorsunuz. Ve şöyle siyah bir tane fotoğrafını çekmiştim. Siyah bir tane örtü gibi, poşet gibi bir şey giyiyorsunuz. Orada geliyor, size sorular soruyor. İşte sigara içiyor musunuz, alkol içiyor musunuz, kendinize zarar verdiniz mi, e, psikolojik e, destek alıyor musunuz, hap kullanıyor musunuz, sonra e, cinsel ilişkiyle bulaşan hastalığınız var mı, e, önemli bir ameliyat geçirdiniz mi, varsa ameliyatınız nedir, vesaire vesaire böyle tonlu soru soruyor. O soruyu sorarken sizlere ben sağdan bir, soldan iki tane iğne vuruldum. Toplam üç tane olması lazım. O soruları cevaplarken falan hiç şey yapmadım yani, düşünmedim bile. Oraya vurdu, oraya vurdu. Onları cevapladım. Galiba üçtü. Onu bile hatırlamıyorum. Sonra onları yaptıktan sonra çıktım. Ücretimi ödedim. Zaten orada ilk başta evrak veriyorsunuz. Ben söyledim, üç tane evrak koydum, bir de pasaportu koydum diye. Onları videonun giriş kısmında söyledim. Ee, onları vermiştim zaten girişte. Sonra muayene oldum. Muayene olduktan çıktıktan sonra ise altı bin beş yüz yetmiş üç lira para verdim. Size e, bir dosya veriyorlar. Pasaportunuzla beraber tekrardan pasaportunuzu iade veriyorlar. Yukarı üst kata çıkıyorsunuz. Orada yanlış hatırlamıyorsam iki bin yüz lira mı iki bin iki yüz lira mı öyle bir şey para ödedim. Belki iki bin beş yüz de olabilir. Yani toplamda dokuz bin lira para ödedim. Sonra yukarıda kan tahlili aldılar. İdrar tahlili verdim. Onları hallettim. Sonra beni üçüncü kata yönlendirdiler. Üçüncü katta yine bu laboratuvar kısmı. Orada da akciğer testinizi çekiyorlar. Oraya hallettim. Ya bu kadar bir, bir buçuk saatlik bir iş var. Onun dışında tekrardan sizi yukarıya yönlendiriyorlar. Evraklarınızla beraber Unganlara çıkıyorsunuz dördüncü kata. Oraya çıktım. Her şeyimi tamamladım. Tamamladıktan sonra E, pasaportumu falan verdim. Bana dedi ki saat birde sağlık kontrolü. Dedim herhalde bir tane daha sağlık kontrolü var. Abi gittim. Tekrardan geldim. Sağlık kontrolü için çağırmıştınız beni saat birde. Tamam dedi. Aynı şeyi benzerden tekrardan yapmaya başladı. Dedim ki ben hani sağlık kontrolünden geçtim çünkü aşı falan vuruldu nasıl falan dedi. Dedim vuruldu. A pardon unutmuşuz falan dedi. Sonra pasaportumu geri iade verdi. Dedi ki yarın saat üçten önce gelmeyin, üçten sonra gelin. üç ile beş arasında size e, evrakları teslim edeceğiz. Bu da Büyükelçiliğe götüreceğinizdeki evraklardan bir tanesi. Onu teslim edeceğiz dendi. Ee, ya da ertesi günlerde istediğiniz vakit gelebilirsiniz. Açık olduğumuz günler dokuz beş arası. Hani tamam dedim. İsterseniz konsolosluğa gitmeden önce bir gün önce gelirseniz de alabilirsiniz. Yani Büyükelçiliğe gitmeden önce de alabilirsiniz dendi. Ee, genel olarak böyle gelişti arkadaşlar. Ya ekstra böyle hatırladım. Türklerden mesela İranlı on kişi ise Türklerden üç dört kişi falan vardı. Ee, onlar da büyük ihtimalle Amerika için, vize için falan, sağlık kontrolü için gelmişlerdi. Onun dışında orada tanıştığım arkadaşlar vardı. İşte tanıştığım bir, bir, bir kişiyle tanıştım. O da boksörmüş. Abdullah diye bir tane arkadaş. Onun dışında hani genel olarak böyle gelişiyor. Farklı bir durum yok. Ee, şu var. Bizden galiba bu idrar kan tahlili için yüz on yedi dolar mıydı? yüz on küsür dolar kestiler. Ee, bizden büyük kişilerde elli dolar falan kesmişlerdi. Onu anlamadım. Eğer onu da öğrenirsem bir şekilde sizlere buradan aktarırım arkadaşlar. Unganlar sağlık kontrolü bu şekildeydi. Toplamda dokuz bine yakın para ödedim. altı bin beş yüz yetmiş üç e, Unganları ödedim. Sonra laboratuvara çıktım sağlık e, şey için. İdrar tahlili, kan tahlili, akciğer film testleri. Onlar için de iki bin beş yüz lira falan olması lazım. Onu tam hatırlamıyorum ama genel bir net fiyatı açıklama kısmına eklerim arkadaşlar. Burada da kuş var, misafirliğe gelmiştik. Ötüyor. Aa, durumlar öyle gelişti. Haftaya değil, kaç, iki hafta sonra vize görüşmem var. Vize görüşmede de bunları da detaylı bir şekilde sizlere derlerim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.